Karanlık ortamlarda televizyon izlemenin birçok zararı vardır ve bunlar özellikle göz sağlığını etkilemektedir. İşte bu zararların bazıları: göz yorgunluğu ve göz kuruluğu. Karanlıkta televizyon izlemek, gözlerin sürekli olarak parlak ekrana odaklanmasına ve çevredeki karanlığa uyum sağlamaya çalışmasına neden olur. Bu durum göz kaslarının daha fazla çalışmasına ve yorulmasına yol açar. Ayrıca göz kırpma sıklığı azalır ve bu da göz kuruluğuna neden olabilir. Göz sinirlerinin yıpranması. Ekrandan yayılan yoğun ışık karanlık ortamda göz sinirlerini daha fazla uyarır ve bu da zamanla yıpranmaya yol açabilir. Bu durum görme kusurlarının ortaya çıkma riskini artırabilir. Miyop riskinin artması. Özellikle çocuklarda ve gençlerde uzun süre karanlıkta televizyon izlemek miyop, uzağı görememe riskini artırabilir. Gözlerin sürekli olarak yakın mesafedeki ekrana odaklanması göz yapısında değişikliklere neden olabilir. Epilepsi nöbetlerini tetikleme. Nadir durumlarda, özellikle ışığa duyarlı epilepsisi olan kişilerde karanlıkta televizyon izlemek epilepsi nöbetlerini tetikleyebilir. Ekrandaki hızlı ve ani ışık değişiklikleri beyindeki elektriksel aktiviteyi etkileyebilir. Uyku kalitesinin bozulması. Televizyon ekranından yayılan mavi ışık melatonin hormonunun salgılanmasını engelleyebilir. Melatonin, uyku düzenini sağlayan bir hormondur. Bu nedenle karanlıkta televizyon izlemek uykuya dalmayı zorlaştırabilir ve uyku kalitesini düşürebilir. Önlemler. Televizyon izlerken odanın yeterince aydınlatılmış olmasına dikkat edin. Ekran parlaklığını ortam ışığına uygun şekilde ayarlayın. Uzun süre televizyon izlemekten kaçının ve düzenli aralıklarla gözlerinizi dinlendirin. Çocukların karanlıkta televizyon izlemesine izin vermeyin. Özetle, göz sağlığınızı korumak için televizyonu aydınlık bir ortamda izlemeye özen göstermelisiniz.